Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz eksenleri kesen doğru grafikleri. Ne demek eksenleri kesen doğru grafikleri? Y eşittir ax artı b. Yani hem katsayı var hem farklı bir bilinmeyenimiz var arkadaşlar. Şimdi bakın buraya. Direkt bir örnek üzerinden göstermek istiyorum. Y eşittir 2x eksi 4 denkleminin grafiğini çiz. Şimdi bir T cetveli çiziyoruz. T cetvelimizde buraya x, buraya y diyorum. Her zaman şu değerleri veriyorum arkadaşlar ben. Siz istediğiniz değeri verebilirsiniz. Eksi 1, 0, 1. X yerine eksi 1 koyduğumda, yani şuraya x yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 2 eksi 4'ten burası eksi 6 oluyor. X yerine 0 koyuyorum. 2 çarpı 0 eksi 4'ten eksi 4 oluyor. X yerine 1 koyuyorum. 2 eksi 4'ten eksi 2 oluyor. Şimdi grafiğimi çiziyorum. Öncelikle koordinat sistemimizi yapıyoruz. X ekseni, Y ekseni. Şimdi x eksi 1 değeri için x eksi 1 değeri için y eksi 6'ya geliyor. X 0 değeri için y eksi 4'e geliyor. X 1 değeri için y eksi 2'ye geliyor. Şimdi benim grafiğim şu şekilde olacak. Şu eksi 4'ü biraz aşağıya almak istiyorum. Çünkü tam istediğim gibi olmadı. Eksi 4 burada olsun. Şurası da diğer kesişim noktam. Arkadaşlar buradan başlayıp giden bir grafik oldu. Bu çizgi düz arkadaşlar. Yamuk olduğunu iddia etmeyin. Düz bu çizgi. Çünkü bana düz geliyor. Size de düz geliyordur. Ben öyle düşünüyorum. Bence düz. Evet, şimdi yeni bir grafik çizeceğim ve size ekstra bir şey anlatacağım. Siliyorum sol tarafı. Y eşittir 3x eksi 4 olsun arkadaşlar. Ne yapıyordum? Hemen bir T cetveli çiziyorum. Buraya x, buraya y diyorum. İstediğim değeri verebilirim demiştim. Eksi 2 verelim. 0 verelim. Bir de artı 2 verelim. X yerine eksi 2 koyduğumda 3 kere eksi 2 eksi 6, eksi 4 daha eksi 10. 0 koyduğumda 3 kere 0, 0, 4 çıktı. Eksi 4. X yerine 2 koyduğumda 3 kere 2 6, 4 çıktı. 2 olacak. Şimdi grafiğimize bir göz atalım. Şöyle koordinat sistemimiz. X yerine eksi 2 koyduğumda nereye gidiyor arkadaşlar? Eksi 10'a. X yerine 0 koyduğumda nereye gidiyor arkadaşlar? Eksi 4'e. X yerine 2 koyduğumda nereye gidiyor arkadaşlar? 2'ye. Şimdi benim grafiğim Buradan başlayıp devam eden bir grafik. Bu grafiğimizin ismi y eşittir 3x eksi 4 olacaktı. Peki şunun adı ne arkadaşlar? Bunu nasıl bulacağım? Bunu bulabilmek için y eşittir 3x eksi 4. Arkadaşlar grafiklerde eksenleri kesen noktaları bulabilmek için noktaları bulmak için x eşittir 0 verip x eşittir 0 verip y eksenini kestiği nokta, y eşittir 0 verip x eksenini kestiği nokta bulunur. Şimdi zaten x yerine 0 verip y'yi kestiği noktayı bulmuştum. Şimdi y eşittir 0 için diyorum. 0 eşittir 3x eksi 4'e, 4 eşittir 3x'e, x eşittir 4 bölü 3'e. Yani şu nokta arkadaşlar 4 bölü 3 noktası olacaktı. Evet, eksenleri kesen doğru grafiklerin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste size eğimden bahsedeceğim. Şimdilik dersin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.